İlker İnanlı, selamünaleyküm. İhlası tarafgirlik diyebilir miyiz? İhlas bir sır. İhlasın kelama dökülecek tarafı yok. Ancak Hazreti Bediüzzaman'a mahsus bazı işaretler nevinden bazı özellikleri beyan edilmiştir. Ancak onda Bediüzzaman yapar. Başka kimsenin ağzının haddi değildir. İhlas sırdır. Melaikenin bile bilmediği bir sırdır. İnsan ile Allah arasında bir sırdır. Öyle tarafgirlik, marafgirlik işi ayrı iş. İhlas ayrı bir şeydir. Allah ihlas nurumuzu artıra. Sadakatimizi artıra. Teslimiyetimizi artıra. Şüphe zemininden bizi kurtara. Rabbim şüphe zemininden bizi kurtara. Şüpheyle hiç kimse hiçbir yerden bir kazanç temin edemez. Yani düşün ki bir fabrika kuruyorsun. Bir sürü masraf etmişsin. Ondan sonra oturmuşsun ya kazanacağını da hiç zannetmiyorum. Baştan kaybetmişsin zaten biçare. Baştan kaybetmişsin yani. Yani o kadar masraf ettin, bilmem ne ettin. Senin içindeki his, ya bu kadar döküldük, saçıldık ama kazanacağını da hiç ümit etmiyorum. Yazık günah değil miydi o kadar döküldün, saçıldın? Bir kere senin niyetin bozuk. Niyetin bozuk. Sana oradan rızık verecek, kazandıracak olan Allah'tır. Sen de samimi bir şeyler yapmışsın. Tevekkeltu alallah de, ceketin çıkar, gir işin içine. Kazanç öyle olur. Allah verirse öyle verir. Yoksa şüphe zemininde hiçbir kar yok. Ne maddede ne manada. Onun için Rabbim bizi şüphe zemininden kurtara.